Sahne bir. Mısır'a yolculuk. Büyük İskender, doğuya doğru zaferlerle dolu bir yolculuk yaparken, ordusuyla Mısır sınırlarına ulaştı. Kum fırtınalarının ortasında, askerler ilerlerken İskender, gözlerini ufukta beliren Mısır'ın efsanevi topraklarına dikti. Mısır'ın mistik havası, İskender'in içindeki fetih arzusunu daha da körüklüyordu. Halkın kurtarıcı olarak beklediği genç kral, Perslerin baskısı altında ezilen Mısır'a özgürlüğü getirecekti. Sahne iki. Memfis'in kapıları. Memfis şehri, Makedonya ordusunun yaklaştığını duyduğunda, sessizlikle dolu bir tedirginlik içindeydi. Ancak İskender, beklenenin aksine, şehre barışçıl bir giriş yaptı, kapılar kendiliğinden açıldı. Mısırlılar, onu bir düşman olarak değil, onları Perslerin boyunduruğundan kurtaracak bir lider olarak selamladılar. İskender'in Memfis'e girişi, sadece bir fethin değil, yeni bir dönemin habercisi gibiydi. Sahne üç. Firavun ilanı. Memfis'te toplanan rahipler, İskender'i Firavun olarak tanımak için büyük bir tören düzenlediler. Tanrıların lütfettiği bir lider olarak görülen İskender, Mısır'ın kutsal geleneklerine uygun olarak Firavun tacını taktı. Bu tören, İskender'i sadece askeri bir lider değil, Mısır'ın ruhani ve dini lideri olarak da halkın gözünde yüceltti. Rahiplerin duaları ve halkın alkışları arasında, İskender artık Mısır'ın yeni firavunu olmuştu. Sahne dört. İskenderiye'nin kuruluşu. İskender, Nil Deltası'nın kuzeyinde bir şehir kurmaya karar verdi. Bu şehir, sonsuza dek onun adını taşıyacaktı. İskenderiye, Akdeniz'in kalbinde bir kültür ve ticaret merkezi olarak yükselecek, imparatorluğun incisi olacaktı. Mühendisler ve mimarlar, İskender'in vizyonunu gerçekleştirmek için harıl harıl çalışmaya başladılar. Bu şehir, Yunan ve Mısır kültürlerinin buluşma noktası olacak ve İskender'in mirasını nesiller boyu taşıyacaktı. Sahne beş. Mısır halkının İskender'e bağlılığı. İskender, Mısır'da sadece askeri bir güç olarak değil, halkın sevgisini kazanmış bir lider olarak hüküm sürüyordu. Mısırlılar, onun firavun olarak tanınmasından sonra, onu bir tanrı gibi kutsamaya başladılar. Rahipler, İskender'i tanrılarla iletişim kurabilen kutsal bir figür olarak halkın gözünde yücelttiler. İskender, Mısır'ın sadece bir hükümdarı değil, halkının kalbinde ebedi bir yer edinen bir efsane oldu. Sahne altı. İskender'in mirası. İskender'in Mısır'da geçirdiği süre, sadece bir fetih değil, iki kültürün birleşiminin temellerinin atıldığı bir dönemdi. İskenderiye şehri, onun en büyük miraslarından biri olarak yükselirken, Mısır'da İskender'in adı efsaneleşti. Onun ardından gelenler, İskender'in Mısır'a bıraktığı kültürel mirası koruyarak, onun izinden gitmeye çalıştılar. Büyük İskender'in Mısır'da attığı bu adımlar, tarih boyunca unutulmayacak bir hikayenin başlangıcı oldu.